Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone'larda uygulama kullanmadan ekrandaki görüntüyü kayıt yapma özelliğinden bahsedeceğim. iPhone'un bir kendi özelliğinde var aslında. Uygulamaya hiçbir gerek yok. WhatsApp'taki görüşmelerinizi, görüntülü konuşmalarınızı kaydedebilirsiniz. Beğendiğiniz bir videoyu kaydedebilirsiniz. Şöyle başlayalım isterseniz. Ben ayarlara giriyorum. Ayarlarda denetim merkezini tıklıyorum. Genelin altında denetim merkezini tıklıyorum. Burada altta bulunan denetimleri özelleştire tıklıyorum. Şurada kırmızı bölüm var en solda ve altta da yeşil olarak işaretlenmiş. Artıya bastığınızda aktif hale geliyor ve üst ekrana geliyor. Size şu an ekran kaydı olarak gördüğünüz bu altta olacaktır. Yeşil olarak bastığınızda artıya bu üst bölüme gelecektir. Yani şu an ekran kaydı butonu size aktif hale gelecektir. Bunu da şuradan rahatlıkla görebilirsiniz. Ana ekrana bastığımızda, yukarı doğru kaldırdığımızda gördüğünüz gibi şu an benim sesimi de kaydediyor. Ve bu kaydettikten sonra size bir mesaj gönderiyor. Ben kaydettim diyor bunu. Dosyanızdan açıp bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bir WhatsApp görüşmeniz olur. Onu kaydedebilirsiniz. Veyahut da beğendiğiniz video olabilir. Onu kaydedebilirsiniz. Ekranınızdaki her şeyi kaydedebilirsiniz. Ve en son bitirmek istediğiniz en üstteki şu an yuvarlak noktaya tıkladığınızda kaydı durduruyorsunuz. Ve birkaç saniye sonra ben bunu kaydettim deyip size bir görüntüleme için bir menü açıyor. Oradan da bu videoyu izleyebilirsiniz. Size söylediklerim bu kadar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim isterseniz. Buna uzun bastığınızda mikrofonun açık ve kapalı olduğunu görebilirsiniz. Buna bakın isterseniz. Ben daha önce kapalı doluyor bu mikrofon. Sesinizi kaydetmeyebilir. Bu açıksa sesinizi de duyacaktır ve yaptığınız her hareketi görecektir bu kayıt. Size bu şekilde yardımcı olacaktır. Hiçbir uygulama gerek yok aslında. Bu iPhone özelliği sayesinde görüntünüzü kaydedebilirsiniz. Telefondaki her yaptığınız hareketi bir video olur, bir ses olur, bir WhatsApp görüşmesi olur. Her türlü şey kaydedebilirsiniz. Size iyi seyirler diliyorum. İyi günler.